Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tuvaletinize ve klozetinize çamaşır tozu ve yüzey temizleyici neden koymamız gerektiğini gösteriyorum. Sizlere basit ve tuhaf gelse de temizlikte ve koku gidermede birebir bir yöntemdir. Bu deterjanlar tortuların ve kireçlerin sökülmesinde inanılmaz etkilidirler. Çünkü içerisinde yapışkan bir özellik barındırıyorlar. Bu özelliği sayesinde klozetlerinize ve tuvalet taşlarınıza içerisine sinip yapışıyor ve uzun sürede sökülmüyor ve içerisinde kaldığı için de tuvalet taşlarınızı ve klozetlerinizin kirlerini, kireçlerini nemlendirip çok etkili bir şekilde söküyor. Öncelikle beyaz çamaşırlar için yarım bardak toz deterjan ve yarım bardak yüzey temizleyici klozet rezervuarımıza döküyoruz. Bunu tuvalet taşlarımıza da aynı şekilde uygulayabiliriz. Fark etmiyor. Daha sonra içerisinde hafif karıştırıyoruz. Bu rezervuarımızın içerisine yapışıp kolay kolay sökülmüyor. Müthiş bir koku ve kir sökücü karışım bu oldu. Şurada gördüğünüz gibi sifonumuzu çektiğimizde içerisinden köpüklü bir deterjan akıyor. Deterjan, bu deterjanla klozetimizin içerisini güzelce temizleyebiliriz. Hem çok etkileyici bir temizlik olacak hem de klozetlerimizden çok güzel bir koku gelmiş olacak. Bunu gerçekten tavsiye ediyorum. Mutlaka uygulayın klozetlerinize. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Antibakteriyel bir özelliği olduğu için aynı zamanda içerisindeki bütün bakterileri de temizliyor. Gördüğünüz gibi klozetimizi, sifonumuzu iki defa çekmeme rağmen içerisinde hala köpüklü bir deterjan var. Bu toz deterjandan kaynaklı. Kolay kolay içerisinden gitmeyecek. Bunu her sifonunuzu çektiğinizde tuvaletinizin içerisine köpüklü ve güzel koku gelmiş olacak. Klozet ve tuvalet temizliğindeki etkili yöntemimi anlattım sizlere arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden sizlere de kolay gelsin.